Rusya-Ukrayna Savaşı tüm hızıyla devam ederken bir sabah Kursk bölgesinde beklenmeyen bir hareketlenme oldu. Ukrayna Rus topraklarına girdi. Sonrasındaysa akıllarda tek bir soru kaldı. Rusya bu saldırıya neden engel olamadı? Bir önceki videoda genel çerçeveyi anlatmıştım. Ukrayna, Rusya'nın zayıf noktalarını tespit ederek bu noktalara yönelik hızlı ve etkili saldırılar düzenledi. Bu videoda peki şimdi ne olacak sorusunu ve Rusya'nın konumunu konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olabilir, beğen tuşuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda iki buçuk yıl geride kaldı. Bu süre zarfında iki ülkenin orduları yeni koşullara ve belirsizliklere adapte olmaya başladı. Tarafların savaşma biçimlerinden uyguladıkları taktik ve stratejiye kadar pek çok konuda değişim yaşandı. Öyle ki savaşın ilk zamanlarında Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Kiev'i kuşatma harekatını konuşurken, bugün Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Rus topraklarında gerçekleştirdiği Kursk taarruzuna tanıklık ediyoruz. Kursk artık savaşın yeni bir safhası. Şehir Rusya'nın hemen batısında, Moskova'nın yaklaşık beş yüz otuz kilometre güneyinde. Kursk özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşen Kursk Muharebesi ile tanınıyor. Ayrıca şehir ülkenin tarım ve sanayi alanında da önemli bir merkez. Savaş öncesi nüfus verilerine göre şehrin nüfusu yaklaşık olarak dört yüz elli bin civarında. Ufak bir yakın geçmişe bakacak olursak Ukrayna son dokuz aydır askeri personel ve teçhizat sıkıntısı yaşıyordu. Bu esnada Rusya ordusunu daha da güçlendirmişti. Ukrayna ne kadar yardım alsa da asker sayısını toparlayamamıştı. Haliyle Ukrayna savunma hattını bir kenara bırakıp saldırı hattına geçti. altı Ağustos'ta en az iki Tugay büyüklüğünde yani yaklaşık on bin asker Rusya'nın Kursk bölgesine saldırı düzenledi. Detayları İdil Tunçer Hoca bizlerle paylaştı.
Ukrayna'nın e, Kursk'a yapmış e, olduğu e, saldırı çok e, önemli e, bir e, gelişme. E, Rusya-Ukrayna e, savaşı e, anlamında. İlk defa, e, daha önce hani küçük küçük girmeler olmuştu ama bu kadar, bu derece büyük e, bir e, ilerleme Rusya içerisine Ukrayna ilk defa e, gerçekleştirdi. O anlamda e, çok e, önemli. Bu e, hiç kimsenin, e, Rusya'nın da beklemediği bir e, gelişmeydi aslında. Sürpriz bir e, gelişme oldu e, Rusya açısından da.
Bu harekatın Rusya topraklarına yönelik en seferber, en kapsamlı ve en mekanize taarruz olduğu teyit ediliyor. İşgal ise şöyle gerçekleşiyor. Birlikler Sumi bölgesinden geçip kuzeybatıya yönelerek Kursk bölgesine bağlı Nikolayevo-Darino istikametine doğru ilerliyor. Bu alanlarda ciddi bir karşılık görmeyen Ukrayna ordusu bölgede bulunan Rus ordusunu ve sınır muhafızlarına ait unsurları hedef alıyor. Bu taarruz Rusya için büyük bir sürpriz. Sonrasında ise Lubimovka ve Suca istikametinde yol kat edilerek birinci günün sonunda yaklaşık on kilometre ilerlenerek on yerleşim yerinin kontrolü sağlanıyor. yedinci günün sonunda ulaşılan derinliğin otuz kilometreye çıktığı paylaşılıyor. Bu durum uydu görüntülerinde de mevcut. Peki bölgenin koordinasyonundan kim sorumluydu?
Rusya'nın askeri liderliğinin Ukrayna birliklerinin sınıra yakın bir yerde yoğunlaştığına dair uyarıları dikkate almadığına dair çeşitli haberler geldi. Operasyon başladığından beri Rusya'nın askeri müdahalesinden kimin sorumlu olduğu konusunda çelişkili söylentiler var. Aslında Rusya'nın Genelkurmay Başkanı'nın komutada olması gerekiyor. Ancak Putin Ukrayna'daki saldırıya verilecek yanıtı terörle mücadele operasyonu olarak adlandırdı ki bu da Rusya Federal Güvenlik Servisi Başkanı'nın yetki alanına giriyor. Bazıları da Putin'in gözdesi olan ve zaman zaman halefi olarak lanse edilen Alexei Dyumin'e bu sorumluluğun verildiğini iddia ediyor. Peki sorumlular bir yana Rusya neden saldırıyı engelleyemedi? Bu konuda çeşitli görüşler var ancak en ana görüş cephe yoğunlaşmaları. Ukrayna ordusunun ilerleyişinin en büyük sebebi ani saldırı yapması ve Rus ordusunun Ukrayna'daki cephelere yoğunlaşması oldu. Ayrıca Ukrayna'ya gönderilen F on altı uçakları taarruzda büyük rol oynadı. İstihbarat zafiyeti yaşanması da tahminler arasında bulunuyor.
Rusya içerisinde Putin güvenlik ekibini toplayarak bir toplantı gerçekleştirdi. Burada da bundan daha ziyade bir şekilde önceliklerinin Putin, Ukrayna'nın Kursk'tan çıkarılması olduğunu söyledi. Ve e, tabii hani burada bir e, bir şekilde kendisi de kabul etti konuşmalarında bir e, zafiyet e, olduğunu, ama buna e, sonradan bakacağız e, şeklinde bir e, açıklaması e, oldu. Tabii bu Rusya açısından e, incelenecektir, e, bakılacaktır. Ne tür bir zafiyet vardı ordu açısından, e, istihbarat e, açısından ve yani muhtemelen bir takım isimlerin görevden alınması söz konusu olabilir. Hani bunlar kimler olacak, hangi generaller olacak tabii bilinmiyor. Genelkurmay Başkanı Gerasimov'a karşı da işte böyle bir takım kanallarda eleştiriler de var. O da görevden alınır mı alınmaz mı bilmiyoruz. Tabii ki büyük bir aslında istihbarat başarısızlığı ve prestij kaybı olarak değerlendiriliyor Rusya açısından.
Wall Street Journal'ın haberine göre Rus güvenlik servislerinden bir kaynak Kursk bölgesindeki saldırıdan birkaç ay önce Rus General Lapin'in bölgedeki askeri eylemleri koordine eden konseyi feshettiğini aktardı. Sebebi ise merkezi bir organ olmadan Ukraynalılara karşı koyma girişimlerinin kaotik ve etkisiz hale gelmesi. Bu nedenle sınırda bir boşluk oluştuğu öne sürüldü. Yine iddiaya göre taarruza ilişkin istihbarata rağmen Lapin komutasındaki birlikler savunma hatlarını güçlendirmek veya mayın döşemek yönünde bir eylemde bulunmadı. Batı medyası bu sefer Kursk'ta bulunan askerlerden biriyle haberci aracılığıyla iletişim kurmayı başardı. Askere göre sürpriz unsuru işe yaradı. Neredeyse hiç dirençle karşılaşmadan Kursk'a çok kolay girdik diyen Ukraynalı asker Rus siviller direnmiyor diyor. Bu noktada akıllara gelen soru şu: Ukrayna Kursk'ta kalıcı olacak mı? Bölgedeki son gelişmeler kalıcı olabileceğini söylüyor.
Peki bunlar ne? Bir göz atalım. Ukrayna'nın Rus kenti Kursk'u işgalinde ikinci hafta geride kalırken askeri ulaşımın ana damarlarından stratejik öneme sahip iki köprü Ukrayna tarafından yıkıldı. Hatta askerler tarihi anıtlara da zarar verdi, Lenin'in heykeli zarar gördü. Bunun üzerine Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kursk'ta bir tampon bölge kurmak istediklerini ifade etti. Ukrayna'nın hali hazırda kısıtlı imkanlara sahipken Rus topraklarına yönelik bir taarruza girişmesinin ardındaki hedefler henüz oldukça muğlak. Ancak saldırıya giren süreçten ve muharebelerdeki son durumdan yola çıkarak bazı tahminlerde bulunmak mümkün. Ukrayna için en makul görünen hedef Donetsk ve Luhansk bölgelerinde konuşlu Rus kuvvetlerini bölmek ve bu alandaki baskıyı azaltmak. Çünkü Rus ordusu son dönemde bu bölgelere yoğun saldırılar gerçekleştirdi ve önemli ilerlemeler kat etti. Bu bölgelerden Kursk'a asker kaydırılırsa Kiev'in önemli kazanımlar elde edebileceği düşünülüyor. Çünkü Rusya kendi topraklarına yönelik kapsamlı bir taarruzu savunabilmek için bu bölgelerde kullanmayı planladığı rezerv unsurları Kursk'a yönlendirmesi gerekebilir. Bu noktada stratejik kazanımlar Ukrayna açısından önemli. Birincisi uzun süredir Rusya lehine olan algıyı kırmak ve kısıtlı da olsa inisiyatifi ele geçirmek. İkincisi cephede uzun süredir savaşan askeri personelin ve daha da ötesinde halkın moralini yükseltmek. Mevzu bahis savaş olduğunda moral ölçülmesi zor olduğu kadar etkili de bir faktör. Üçüncüsü elde edilen bölgeleri ilerleyen dönemde pazarlık aracı olarak kullanmak. Bu noktada Ukrayna'nın Kursk'ta kontrol ettiği bölgeyi Rusya'nın son dönemde Harkiv'de kontrol altına aldığı bölgeyle takas etmesi öne çıkan bir ihtimal. Böyle bir pazarlığın olabilirliğini Ukrayna'nın Kursk'ta kontrol edebildiği alanın niteliği belirleyecek. Bir de arkasında Batı desteği olması Ukrayna'nın elini güçlendiriyor. Özellikle A B D ve Avrupa Birliği Ukrayna'ya askeri yardım sağlamaya devam ediyor.
Rusya'nın gerek Putin'in danışmanlarının, işte Patrushev'in, diğerlerinin söyledikleri, onlar tabii sürekli Ukrayna'nın arkasında bir Batı gücü olduğunu, her ne kadar Batı bunu reddetse de hani onların bilgisi dahilinde ve desteğiyle, askeri desteğiyle girdiğini söylüyorlar. Bütün bu işte Kursk'a girmesi, son dönemde gelen mali yardımlar, işte F on altılar, çeşitli Almanya'dan alınan silahlar, Amerika'dan alınan silahlar, Polonya'dan alınan silahlar, bunların çok etkili olduğunu, bu Kursk saldırısında da kullanıldığını söylüyor Rusya. Yani bir Batı desteğiyle Ukrayna'nın bunu yapabildiğini söylüyorlar.
Kursk, Rusya'nın savunma sanayisi ve enerji altyapısı açısından kritik bir konuma sahip. Ayrıca Ukrayna sınırına yakınlığı nedeniyle Rusya'nın batı cephesindeki askeri operasyonları için de bir lojistik merkezi olarak kullanılıyor. Yani Ukrayna'nın burayı hedef alması Rusya'ya yönelik stratejik bir darbe. İdil Hoca bilinmeyenleri anlattı.
Konuşulan şeylerden bir tanesi yine bu Ukrayna'nın ilerlediği bölgelerde Suca bölgesinden geçen boru hattının, Avrupa'ya gaz götüren hattın Ukrayna'nın denetimi altına geçmesinin önemli sonuçları olabileceği e, söyleniyor. İşte bu hat özellikle Avusturya'ya, e, Macaristan'a ve e, Slovakya'ya e, gaz taşıyan hat ve bu Ukrayna'nın elinde olmasının bunu kontrol edebileceğini ve bu ülkeler de aslında hani Batı'nın yaptırımlarına uymakla beraber bütün bu hani Ukrayna'ya verilen destek konusunda da biraz ikircikli olan ülkeler. Bu da Ukrayna'nın elini güçlendirecek bir şey olabilir. Daha sonrasında daha ilerlerse işte Kurçakov nükleer santrali var e, ileride. Onu, oranın Ukrayna'nın eline geçmesinin e, farklı e, sonuçları e, olabilir. Zaporojye'yle, e, oradaki nükleer santralle e, takas e, gibi. Yani bir sürü e, etkileri e, olabilir.
Peki Kursk bölgesindeki operasyonun askeri amacı ne? Bunun başka bir saldırı için dikkat dağıtıcı bir saldırı olabileceğine inanılıyor. Siyasi hedeflerden bahsedebiliriz. Birincisi, Ukrayna'nın savunma savaşı yürütmesi, Rus topçularını sivil halka karşı kullanılamayacak kadar gerekli mesafeye itmesi. İkinci görev ise Rusların rezervleri tüm cephe hattı boyunca etkili bir şekilde taşımasına olanak tanıyan lojistik yollarının kesilmesi. Kaya yolları, biriktirme merkezleri, eğitim merkezleri, bunların hepsi de yok ediliyor. Üçüncü görev Rus sivillerin ve askeri liderliğinin başarısızlığını göstermek. Rusya'nın eski gücü artık tartışmaya açık bir konu. Dördüncü hedef ise savaşı Rus topraklarına aktarmak. Rus toplumu farklı bir gerçeklikle yaşıyor. Onlara göre savaş Avrupa ülkelerinin topraklarında sürüyordu. Ancak şimdi tamamen farklı bir durumda karşı karşıyalar. Elbette tüm bunların Rusya açısından vahim sosyal sonuçları olacak. Belki de sonunda bunun nasıl bir savaş olduğu ve ne gibi sonuçlara yol açacağı konusunda bir tartışma başlayacak. Şu anda yüz bin kişi bölgeden ayrıldı. Peki Rus seçkinleri son durum hakkında ne düşünüyor? Rusya Devlet Televizyonu Kursk operasyonu gibi olumsuzluklara rağmen Putin'e olan güçlü desteği sürdürürken Putin'in kilit seçmen kitlesinin, yani Rusya'nın seçkinlerinin görüşlerini ölçmek daha zor. Batı medyasına göre Putin onların onayına bağımlı. Seçkinler kafalarında yedi yirmi dört statükonun kendi lehlerine olup olmadığını hesaplıyorlar. Savaş başladığından beri onlar için hayat daha iyiye değil, daha kötüye gitti. Birçoğu savaştan zenginleşmiş olsa da Batı yaptırımları nedeniyle paralarını harcayacakları daha az yerleri var. Savaş herkes için bıktırıcı bir hale gelmiş durumda. Ancak Rusya, Rus halkı için önemli bilgiler paylaştı. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusunun Kursk'a yönelik saldırısı sonrasında Ukrayna sınırındaki yerleşim yerlerini savunmak için askeri birlikler kurulacağını yirmi Ağustos'ta duyurdu. Çeçenlerden de ilginç bir iddia geldi. Bildiğimiz üzere Çeçen Özel Kuvvetleri'nin bölgedeki varlığı Nisan ayında bildirilmişti. Ukrayna'ya karşı Çeçenlerin Rus askerleriyle beraber savaştığı sosyal medyada paylaşılmıştı. Çeçen komutan Abdi Alaudinov, Çin basınına verdiği röportajda Kursk bölgesindeki çatışmaların iki üç ay içinde sona ereceğini, hatta tüm savaşın biteceğini söyledi. Bu tarihlere baktığımızda gördüğümüz bir şey var. O da A B D seçimleri. Putin'in Kursk'taki ilerlemeye sessiz kalması A B D seçimlerini beklediği için olabilir. Kasım'da yapılacak seçimlerde eğer kazanan Trump olursa Ukrayna'ya olan A B D desteği azalacak. Haliyle Rusya'nın eli güçlenmiş olacak.
Trump tamamen e, Amerika'nın Ukrayna e, siyasetini değiştireceğini e, söylüyor. E, Trump seçildiği zaman bu kadar büyük hani mali yardım, e, askeri yardım e, gelmeyecektir e, Ukrayna'ya e, Amerika Birleşik Devletleri'nden. E, o yüzden e, hani herkes bir şekilde kazanması ihtimali de hiç e, az e, değil. Trump başkan e, olabilir. E, taraflar da kendilerini buna göre e, hazırlıyor olabilirler.
Hatta Amerika içinden de bu konuyla alakalı bir açıklama var ama tam olarak seçimlerin beklenmesi tezini desteklemiyor. Eski C I A analisti Larry Johnson, Dialogue Works kanalına verdiği röportajda Kiev'in A B D seçimlerinin sonucu veya Batı'nın yardımı ne olursa olsun Ukrayna çatışmasında yenilgiyi önleyemeyeceğini söyledi. Ona göre Amerikalılar Ukrayna'yı desteklemekle ilgilenmiyor ve başkanlık seçimlerinin sonucu bunu hiçbir şekilde etkilemeyecek. Kısacası bu son iki görüşte de Ukrayna'ya başarı biçilmiyor. Sonuca gelecek olursak ilerleyen süreçlerde Ukrayna'nın alacağı askeri destek çok önemli. Eğer iyi bir şekilde asker tedariği gerçekleştirilirse savaşın seyri oldukça değişecek. Ukrayna kontrol altına aldığı bölgede savunma hattı oluşturup bu hattı iyice derinleştirme yoluna da gidebilir. Bu senaryoda da Kiev için yine tedarik ve lojistik belirleyici olacak. Rusya'nın bölgeye kaydıracağı unsurları da unutmamak gerek. Askerlerin bir kısmını bölgeye çekerek saldırı ve savunma hattını dengelerse savaş Rusya'nın lehine döner. Biz bunları anlatırken sahadaki durum oldukça dinamikti. Ukrayna'nın girişimlerine karşı Rusya yeni bir hava operasyonu düzenledi ve Ukrayna hedefleri imha edildi. Üstelik yeni askeri birlikler de oluşturuldu. Yani bölge oldukça hareketli. Doğal olarak kısa vadede kalıcı bir sonuç beklenmiyor. Rusya-Ukrayna Savaşı tüm hızıyla devam ederken bir sabah Kursk bölgesinde beklenmeyen bir hareketlenme oldu. Ukrayna Rus topraklarına girdi. Sonrasındaysa akıllarda tek bir soru kaldı. Rusya bu saldırıya neden engel olamadı?